Merhaba Televole.
Günaydın. Daha dün geldim. <laughs> Bugün gidiyorum. Birisi bana dur desin. Birisi bana dur desin. Gidiyorum. Nereye gittiğimi az sonra açıklayacağım. Bakın. Manzara bu. Saat kaç? 6'yı çeyrek geçiyor. Nereye gidiyorum biliyor musun? Antalya bu sefer. Çok sevdiğim bir abim var. Onların yanına gidiyorum. Onların daha doğrusu oteli var. Otele gidiyorum. Şu eşyaları şey yapalım da aşağıda görüşeceğiz motorun yanında. Motorumu yükledim ve beni geçirmeye geldi arkadaşlarım. Onlar yürüyüşe, ben Antalya'ya. Niko, kulaklığını tak.
Buraya kadarmış.
Buraya kadar. Antalya'dan bir şey istiyor musun?
Portakal.
<laughs> Portakal mı? YouTube, sen bir şey istiyor musun?
Yok canım, thank you.
Kaşınıyor musun?
Evet ya, sinek ısırdı.
Sinek mi ısırdı?
Ne biçim ısırdıysa.
<laughs> Artık yani kaç günden beri kaşınıyor. Sen bir şeyciye git, cilciyeciye git.
Vallahi. Yandığım için de olur.
Olur, hadi gidin siz yürüyüşünüze.
Tamam.
Beni beklemeyin. Ben anca çıkarım.
Belli.
Hadi ben kızım motosikletçiyim ben. Hemen öyle olmaz. Belki bir şeyimi unuttum ettim. Hadi iyi yürüyüşler.
Hadi iyi yolculuklar.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi.
Bye, tamam.
Arrivederci, ci vediamo. Evet, yükledik. Gidiyorum. Kaskım baskımı takayım. Bakayım benzin var mı motorda? Bakalım benzinimiz var mı? Sinyalimiz de yanıyor. Bu arada motor 40.000 oldu ha. Şey demişti ki Yüksel Usta, Yüksel Usta diyorum, Süleyman Usta 41 binine gel. Antalya'ya git gel zaten geçeceğim. Her neyse bir şey olmaz. Ve Antalya yolculuğumuz başlıyor. Hadi bakalım. Saat kaç olmuş? Şunu sıfırlayalım da. Saat 6:31. Bu saat yalnız geri. Bu saat bak 7'ye 20 var. Kronometreyi de çalıştırdım. Her şey tamam. Hadi bakalım. Şimdi ilk durağımız benzin. Benzinci. Benzin alalım ki yolda kalmayalım. Benzinci gözüktü.
Zam geldi mi abi benzine?
Hayır abi gelmedi.
Düşmüş.
Kar mı çekeyim?
Kart. Hadi benzini aldık. Vespa'nın karnını doyurduk. Yola çıktık gidiyoruz. Köyceğiz'e geldim. Bak. Şu virajlar en sevdiğim şey ya. En sevdiğim virajlar bak. Burada manzara var. Millet manzarada fotoğraf çekiyor. Bir bakalım oraya. Hadi manzarayı da çektik. <laughs> Yola devam. Motosikletten inmedim. Zaten benzincide ineceğim. Gidiyoruz Antalya, Side'ye doğru. Arrivederci. Şu anda Muğla Ortaca'dayım. Değil mi? Muğla Ortaca değil mi abi?
Evet.
Doldu mu abi depo?
Doldu.
Aman abi ağzına kadar vallahi doldu. Aa, taştı abi. <laughs> Vay vay vay, kaça doldu? 118 TL 4.96. İyi.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Bu Antalya'ya kadar götürür mü abi beni?
Götürmez.
Götürmez değil mi? Antalya gitmez abi. Antalya kaç? 250 kilometre mi?
300 buradan.
300 mü?
Evet. Buradan 300.
250 yazıyordu abi şeyde.
Vallahi 300. Biz 300 biliyoruz.
Sen 50 fazla ekledin abi. <laughs> Bugün benzin bedava mı abi petrol ofisinde?
Değil.
<laughs>
<laughs> Para.
Merhaba abi, hayırlı işler.
Abi saygılar, hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Hadi ikinci depoyu da doldurduk. Toplam kaç oldu? 10 litre oldu. Daha Bodrum'dan buraya kadar 10 litre oldu. Dur şunu ödeyeyim geliyorum. Diyeceksiniz ki şimdi kardeşim sen zaten Fethiye'deydin. Niye Bodrum'a gittin de ertesi gün Antalya'ya gidiyorsun? Ben kardeşim iş adamıyım diyorum. Önemli görüşmelerim vardı benim. İnanmıyorsunuz. Abi buradan Antalya kaç kilometre?
250.
250 değil mi? Ya ne oldu? Abi bana diyor ki 300 kilometre diyor. Dedim 50 fazla koydun abi dedim ya.
250.
Side kaç kilometre?
280 diye biliyorum ama tam emin değilim.
Tamam. Bir depo daha alacağız.
Yine bekleriz seni buraya.
Yine gelirim abi. Dönüşte uğrarım.
Hep gel abi.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hayırlı işler.
Hayırlı yolculuklar, güle güle.
Antalya'ya az kaldı az. Kaç kilometre kaldı biliyor musun? Hazır mısın? Bak kaç kilometre kaldı.
140 kaldı, 140. Ama ben oradan daha Side'ye gideceğim. Çünkü otel orada. Sueno Otel Side'de. Antalya'ya 80 kilometremiz kaldı. Ya 80 ya 90. Az önce <laughs> benzin istasyonundan benzin aldım. Fullledim depoyu. Kaç olmuş? 40.462 kilometre. Vay vay vay. 41 bine yaklaşıyorum. Buradan Antalya'ya, Antalya'dan Side. Az yolum kaldı. Hadi gidiyoruz. Antalya il sınırlarına giriş yaptım. Durdum. Sor niye durdum diye. Niye durdum biliyor musun? Pektok var ya. Bunun şarjı bitti. Tam müzik dinliyordum yolda. Bu arada bak <laughs> ne kadar olmuş biliyor musun? 6 saat 47 dakika. Görüyor musun? 6 saat 47 dakikadan beri yoldayım. Şey bitti. Şarjı bitti. Şimdi onu şarjlıyorum. Tabii ben yola devam edeceğim de sonra tekrar takacağım. Artık müzik dinleyemeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Az kaldı. Side daha ne kadar bilmiyorum. Hadi Side'de görüşürüz. Bu arada Antalya var ya, yanıyor yanıyor. Acayip sıcak. 40 küsur derece var. Haşlandık haşlandık kardeşim. Tam 8 saat kaç dakika olmuş göremiyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Hanımefendi nereden geliyorum biliyor musunuz? Sizce nereden gelebilirim?
Nereden geliyorsunuz? Bodrum'dan.
Bodrum'dan geliyorum. <laughs> 8 saat 40 dakikada gelmişim. İyi gelmiş miyim?
Çok iyi geldi. Hoş geldiniz.
Otel kalabalık mı? Hoş bulduk.
Otel kalabalık, evet.
Beni bekliyorlar mı?
Evet. Bekliyorlar.
Kim bekliyor hanımefendi beni?
Ebru Gündeş bekliyor sizi bugün.
Aa! Ebru Gündeş mi çıkıyor sahneye?
Evet. Evet.
Bugün mü çıkıyor?
Bugün çıkıyor.
Sibel Can yok mu?
Sibel Can, Perşembe günü diyelim biz ona.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
İyi hadi gidiyorum o zaman.
Buyurun efendim.
Hadi görüşürüz.
İyi tatiller.
Mersi. Kaskı çıkardım çünkü daraldım. Abi Antalya yanıyor. Burası Sueno Otel. Size ne dedim? Her yerde şey var. Resepsiyon ileride. Türkiye'nin her ilinde otel sahibi abilerim var, arkadaşlarım var. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Abi böyle bir sıcak yok. Bacaklarım yanmış ya. Motora gelirken bacaklarım yanmış. Yemin ederim. Ah, fenalık bastı içime. Tam 9 saat işte. Bırak 8 saat 45'i. 9 saatte gelmişim.
Otelin girişi burası. Motosikleti çok iyi bir yere çekmem lazım. Şuraya çekeyim bir yere. Dur şunu çekeyim de görüşeceğiz.
Beyefendiye söyle oraya park etme gelmez.
Ama beyefendi nereye koyayım bu? Ta nereden geldin beyefendi? <laughs>
İyiyim, hoş geldin. Ne haber?
Nasıl keyifler?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
İyi.
Tanıyor musun?
Nasılsınız beyefendi, iyi misiniz?
Sağ olun, sizleri sormalı. Siz nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol.
Otele giriş yaptık. Kimlik isterler şimdi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız beyefendi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İmza mı atayım?
Aynen, lütfen imzanız ve isminizi alayım.
Bir imzanız yetiyor diyor.
Aynen.
Kimlik vereyim mi beyefendi? Tutun beyefendi, beni görürsünüz bakın oradan.
Tabii. Görüyorum Taner Bey.
Kimliğinizi rica edeyim.
Kimlik nereye atayım imzayı?
Şuraya bir imzanızı atın efendim. Bir de kimliğinizi alayım, ben işlemlerinizi tamamlayacağım.
Hemen. Üstünüze mi alacaksınız beni?
<laughs> Taner, vallahi hiç değişmemişsin. Gerçekten söylüyorum.
Buyurun beyefendi.
Teşekkür ederim.
Kaç senedir ya?
Bak şunlar ufacık motordan çıktı.
Daha bu kadar daha var içinde.
Bu kadar daha var.
Bak şurada kapıda duruyor abi. O kadar şeyden.
Buyurun efendim kimliğiniz.
Sağ olun beyefendi.
Oda kartınızı teslim edin. 5. katta yer alıyor. Güzel bir oda.
Tamam beyefendi.
İyi tatiller diliyorum.
Sağ olun beyefendi. <laughs>
Taner'im sen keyfine bak.
Baba hadi ben şimdi bir duş alıp inerim aşağıya.
Geç. Görüşürüz.
Tamam. Nasıl, kalabalık mı otel?
Otelimiz %75 kapasite şu an doludur.
Kimler var?
Türk, Rus, Alman, Azerilerimiz var.
Türk, Rus, vay vay vay.
Şu karşıdaki tekli asansör 5. kat sağ tarafta, odamız sağınızda kalıyor sizin. Hemen arkanızdan geliyorum.
Öyle mi? Şuna mı bineceğim?
Evet efendim.
Kaçtı artık.
5. kat asansör önünce sağ tarafta.
Evet.
Odanız sizin sağınızda kalıyor. Ben hemen yok, hemen arkanızdan geliyorum, yetişiyorum size.
Kaybolmam değil mi? Tamam, acele etme.
Tamam.
Tipim kaymış abi. <laughs> Aynada şimdi kendimi gördüm, korktum yemin ederim abi. Bu ne tip ya? Ne dedi çocuk abi? 5'e dön dedi, bir şey dedi. Hanımefendi kolay gelsin. Ah tamam. Vay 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 vay. Takayım bunu. Takmasak olmaz değil mi?
Tabii ki de enerji kartımız.
Oo, odamız güzelmiş. Gelin bakalım. Vay vay vay. Luna Park açık mı?
Luna Parkımız saat 4'te açılıyor.
4'te mi açılıyor? O zaman
Karşıda restorantımız vardı. Hemen altımızda spamız bulunuyor.
4'te gidiyorum o zaman şeye, Luna Park'a.
Tabii ki.
Çarpışan araba var mı?
Var efendim.
Tamam, o zaman 4'te Luna Park'tayım. <laughs> Şimdi Yusuf oda hakkında bilgi verecek. Bilgiyi almayı unuttuk. Buyurun Yusuf Bey.
Efendim klimamız buradan çalışmaktadır.
Evet.
Buradan fan derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde. Kapımız açık olduğu zaman otomatik olarak kendini devre dışı bırakmaktadır klimamız.
Evet.
Onun haricinde mini barımızı göstereyim.
Gösterin Yusuf Bey.
Mini barımız günlük olarak yenilenmektedir.
Bedava mı Yusuf Bey bunlar?
Evet, ücretsizdir.
Para almayacaksınız değil mi Yusuf Bey?
Yok, hiçbir şekilde.
Otelde her şey bedava mı?
Evet.
Onu söyle. Ben yani...
Sadece alakart haricinde efendim.
Eyvah.
Alakartlarımızda 5 dolar, 5 euro ücretimiz var efendim.
Ama ötekinler her şey bedava.
Evet. Aynen, her şey dahil otelimiz.
Sabah kahvaltı etsem bedava.
Aynen. Öğlen bedava.
Öğlen yemek yesem, akşam
Bedava.
gece yarısı acıktım.
Gece sandviç büfemiz var.
O da mı bedava?
Bir saat. Evet, o da.
<laughs> Yani yırttık o zaman.
Onun haricinde size kasamız var efendim. Kasayı göstereyim.
Aa, gizli kasa.
Evet.
Altınları buraya mı koyayım?
Nasıl isterseniz. <laughs> 4 tane de kod oluşturup Kareye bastığınızda şifreniz oluşuyor.
Tamam. Oluştu şimdi.
Evet. Açmak nasıl isterseniz.
O zaman hepsi biri bir olsun.
Açmak için de 4 tane kod oluşturmanız yeterli oluyor. Her seferinde ayrı bir şifre kurabilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Bir isteğiniz, bir arzunuz olduğu zaman telefonumuz var. Resepsiyonu arayabilirsiniz 9'a ulaşarak.
9'a basınca ulaşıyor muyum herkese?
Aynen, santrali kısa hattı. Guest Relation aramak isterseniz, animasyonu aramak isterseniz doktor ofisini, spa'yı.
Her şey var orada.
Burada kısa hatlarımız var efendim.
Sağ ol Yusuf'cum. Teşekkürler kardeşim.
Onun haricinde isterseniz size kısa yolları da göstereyim.
Nasıl, kısa yolda mı var? Vay Allah, bitmiyor abi. Baksana, kısa yol uzun yol.
Spa'ya, sahile, size sokağına gitmek isterseniz. Koridorun sağında bir asansörümüz var. -1'e indiğiniz zaman spa'ya iniyorsunuz.
Evet.
Karşınızda kapı karşılıyor. Çıktığınızda büyük havuz sizi karşılıyor. Sağ tarafta havlu standımız. Ön tarafında da side sokağımız var efendim. Side sokağımız 12.30 ile 4 arası hizmet vermektedir. 4'ten 7'ye kadar da patates büfemiz var.
Oo, o zaman 4'te patatese yetişeyim ben.
Evet.
Saat 4'e geliyor.
Şu an devam ediyor zaten. 7'ye kadar sürüyor patates büfemiz.
Patates bira var mı?
Biramız aynen. <laughs> Onun haricinde lobiye ada restoranta gitmek isterseniz koridorun sonunda geldiğimiz asansör var zaten sol tarafta. Bu asansörü kullanabilirsiniz.
Tamam.
Başka bir isteğiniz var mıydı efendim?
Sağ olun Yusuf Bey. Tekrar görüşeceğiz en yakın zamanda.
Görüşmek üzere, iyi tatiller.
Sağ olun Yusuf Bey. Allah'a ısmarladık. Kendinize dikkat edin, fazla hızlı yapmayın arabayla.
Görüşürüz. Tamamdır, teşekkürler.
Hadi görüşürüz kardeşim.
İyi tatiller.
Hadi. Yusuf okuyor şeyde. Turizm otelcilikte değil mi Yusuf?
Evet efendim.
Hadi görüşürüz. Hadi şimdi diyeceksiniz ki Yusuf'a bir şey vermedim mi? Çocuğa vermez olur muyuz abi? Verdik de ekran şeyde göstermiyoruz, ayıp olmasın diye. Biz de eski turizm otelcilik mezunuyuz. Bizim de hayatımız otellerde geçti. Ay dur abi, bu beni sıcak mahvetti abi. Havuza bir daha bakayım dur. <laughs> Bir saniye. Daha buradayız dur. Daha neler, olaylar olaylar olaylar. Bu akşam da Ebru Gündeş çıkıyormuş bak. Onu da çekerim. Hadi. Görüşeceğiz. Bir duş alayım kendime geleyim abi. 9 saatten beri yoldayız ya. Vallahi billahi. Ah. Herkes benim gibi deli değil abi. Kimse gelemez vallahi öyle. Bu sıcakta. Görüşeceğiz. Duşumu aldım. Kendime geldim ve dev buluşma. Konuşamıyorum bak. Abi 9 saat motosiklet kullandıktan sonra beynim sulandı ve Ruhi babamın yanına geldim. Ruhi babacığım öpeyim baba. <laughs> Baba.
Evlat sağ olasın. Hoş geldin evladım.
Babacığım nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İşte dev buluşma. Ben sizin elinizde büyüdüm sayılır değil mi Ruhi baba?
Evet, 19 sene bir fiil.
19 değil mi?
Evet.
Özlediniz mi Ruhi baba beni?
Çok. Özledim de davet ettim.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Bugün şey varmış Ruhi Baba, Ebru Gündeş'in konseri varmış.
Evet.
Bugün Ebru Gündeş, sonra Sibel Can, sonra Altay mı?
6 ay sonra Sibel.
Üçünü de görecek miyiz?
Üçünü de göreceksin.
Yakından görecek miyiz baba?
Yakından da göreceksin.
<laughs> Bu akşam da Ruhi Baba beni şeye götürüyor. Kebap yemeye gideceğiz değil mi?
Evet.
Otelin içinde her şey var maşallah.
Barbekü de. Olmayan yok.
Olmuyor. Ve kahvemiz de geldi beyefendi.
Buyurun. Merhabalar.
Hakiki Türk kahvesi değil mi beyefendi?
Hoş geldiniz. Hakiki Türk kahvesi abi. Afiyet olsun.
Mehmet Efendi mi Ali Efendi mi?
Mehmet Efendi abi.
Mehmet Efendi. Mehmet Efendi'den başka içmem. Kusura bakmayın. <laughs> Ruhi Baba ile yürüyüşe çıktık. Kahvemizi içtik. Burası ne Ruhi Baba?
Yayla.
Yayla değil mi?
Çölün ortasında yayla.
Vallahi. Vay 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 vay. Akşam ben Luna Park'a gideceğim. Çarpışan <laughs> arabaya bineceğim. Akşam kaçta açılıyor beyefendi Luna Park?
8'de açılıyor.
8'de mi?
Evet.
Büyükler alıyor musunuz? Yaş sınırlaması var mı?
Yaş sınırlı.
Ona göre yaşımı küçülteceğim.
6 yaşının üstüne çıkmazsanız iyi olur.
Tamam, ben yaşımı küçültüp <laughs> geliyorum o zaman. <laughs> Çarpışan arabalar orada. Allah korusun otelde kayboldun. Gel hemen buraya. Nerede olduğunu gör. Baba neredeyiz şu anda? Tam buradayız. Ben buradan plaja ineceğiz şimdi. Usta kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hayırlı işler. Ne var abi bugün menüde?
Bugün her şeyimiz var efendim. Açın menümüzü.
Nerede?
Menümüz burada. Kontrafile, kuzu külbastı, özel yapım köfte.
Oo. Evet. Evet.
Ben kendim yapıyorum efendim.
İsminiz ne?
Mehmet.
Mehmet Usta. Vay vay vay. Vallahi tam ev köftesi ha. Anne köftesi.
Aynen.
Kaçta açıyorsunuz beyefendi?
7'de açıyoruz efendim.
7'ye 2 geçe buradayım abi o zaman.
Bekleriz.
<laughs>
Başımız üstüne.
8'de.
8'de mi?
Şimdi bu ustam bir gün geldim burada bir dostumla. <laughs> Ya ustam dedim, burada dedim şey yesek, barbekü yesek nasıl yardımcı olacaksın? Resepsiyona git dedi. Şeyi yaptı rezervasyonu, gel yediririm dedi. Ondan sonra da gözlüklerim buğulandı dedi. Tanımadın değil mi o zaman beni?
Dumanın altındaydım müdürüm. Şeyde, siz de bu taraftaydınız.
İyi bir nostaljimiz var inşallah.
<laughs> Ona anlatıyorum anlatıyorum gülüyorum zaten müdürüm.
Anı olmuş abi işte.
Çok güzel an oldu.
İnsanlar yavaş yavaş plajdan çıkıyor. Üstüne giyinmeye, akşam konsere, yemek konser. Şuradan karavanı 2-3 tane avlu alayım bari.
Allah.
Oo, iskele de yıkılıyor yalnız. Vay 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 vay. Deniz de maşallah. Göl gibi.
Evet.
Şu anda hava durumuna bakıyoruz. Saat 7'ye 7 geçiyor. 40 derece hava sıcaklığı şu anda. Vallahi 40 derece. Beyefendi biz 8'de geleceğiz buraya.
Tabii ki her zaman gelebilirsiniz.
Nereye uygun görüyorsunuz bize?
Size hemen güzel bir masamızı ayarladık. Oraya oturtturabiliriz.
Peki 8'de geliyoruz beyefendi.
Tabii ki. Her zaman bekleriz.
İsim verelim mi? Rezervasyon ismi.
Tabii verebilirsiniz ama masamızı biliyoruz. Yerimiz hazır.
Peki sağ olun <laughs> beyefendi.
İyi günler.
Prova Yapılıyor. Akşama hazırlık. Yemeğe geldik.
Hoş geldiniz.
Var değil mi rezervasyonumuz?
Evet var.
Yazıyor mu hanımefendi orada?
Evet gözüyor. Nasılsınız?
İyi siz?
İyiyim. Hoş geldiniz, buyurun.
Mersi. Hadi gidiyor. Rüya abi oturmuş. Vay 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 vay. Mezelerimiz geldi etlerden önce. Manzaramız da süper. Buyurun beyefendi. Bir şey mi diyecektiniz beyefendi?
Afiyet olsun abi. Yok abi. Afiyet olsun.
Hoş geldiniz efendim.
Vay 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 vay.
Külbastılarımız, közlenmiş biber ve domateslerimiz.
Külbastı mı?
Evet.
Oo, teşekkürler.
Buyurun.
Elinize sağlık beyefendi.
Rica ederim, afiyet olsun.
Vay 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 vay. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi Ebru Gündeş'in konserine geldik. Burası mı beyefendi?
Buyur Taner abi. Buyur.
Buradan mı?
Sizin için ayırdık, evet.
Özel mi beyefendi?
Özel beyefendi. Buyurun.
Özel mi?
Özel, çok özel.
Evet, buradan özel locadan izleyeceğiz. Kardeşim o kadar da olsun yani. Bak tam burada dedi. Oo, yerimiz burası. Görüyor musunuz?
Evet sevgili misafirlerimiz, öncelikle Antalya'mıza ve tabii ki Türkiye'nin bir numaralı oteli sueno hotels Beach Side'ye hoş geldiniz, şeref. Evet, bu gece yine bir Ebru Gündeş gecesi. Ebru Hanım birazdan sahnemiz olacak. Harika bir gece, harika bir konser bu gece burada amfiteyatromuzda.
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun. Öldür beni, sen öldür ki aşkın kalbimde hapsolsun. Hiçbir şey söyleme, sen sus da gözlerin konuşsun. Öldür beni, sen öldür ki aşkın kalbimde hapsolsun. Ben sanki ben değilim, gözüm bir şey görmez oldu. Delirdim aşkına çıldırdım, aklım fikrim hep sen oldu. Ben sanki ben değilim, gözüm bir şey görmez oldu. Delirdim aşkına çıldırdım, aklım fikrim hep sen oldun. Yoksa ben deli miyim, deli mi, divane miyim? Bir haber uçursan yeter, sana yine koşa koşa gelirim. Yoksa ben deli miyim, deli mi, divane miyim? Bir haber uçursan yeter, sana yine koşa koşa gelirim.
Söndürdün kalbimi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu. Uzaktan uzak dayanamam. Hiç kimselere yar olmam artık. Hiç kimselere yar olmam artık.